Hello, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft videomuzun geri tanılıyla beraber deri talınıyla beraberiz. Bugün de balkonumu e, balkonumu tamamlayacağız. Bir önceki bölümden de balkonumu zaten biliyorsunuz. Bayağı büyük bir balkon. Bu videoda da balkonumuzu biraz daha genişleteceğiz. Yapacağız. O şekilde olacak bu videomuzda. Ama balkonu yapmadan önce evin içine de bazı yerleri de yaptım. İlk önce bu tapıyı yapmakla başlayacağım. Duvarları dolduruyorum ama metre tarihi tam hesaplayamadığım için bir hata yapıyorum. İki defa aynı hatayı yaptıktan sonra sonunda düzeltmeyi başarabiliyorum yani. Çok da bununla ilgili konuşmak istemiyorum bu videoda. Biraz size hikaye falan anlatmak istiyorum. Bir olaylar falan. Arkadaşlar komik bir anım var. Benim ona size anlatayım mı? Ama çok komik bir anı. Burada bu pilot seçmeye çalışıyorum. Yani cam seçmeye çalışıyorum. Talın cama karar verdim. Şimdi hatamı sizle beraber izliyoruz bakın. Hesaplamamışım. Neyse anımı deldiğimizde bir gün e, e, Kurban Bayramı'ndaydı. Babaannemler bize yemeği delecekti. Amcamlar falan. Burada metre hesaplayarım, hesaplayamıyorum işte. Bir tarafta iki, bir tarafta üç. Delmediler. Onlar da deşt aldılar yani. Ee, bu arada tamamladım ben bu tapıları. Tapım nasıl olmuş? Pencereler falan bu şekilde oldu. Bu şekilde yaptım. Bence güzel oldu. Ee, videonun başında size gösterdiğimi tam hatırlayamıyorum ama balkonu biraz genişlettim. Geniş oldu. Balkonu tamamladık ama içini dizayn yapmadık. Onu bir sonraki vlogda ya da ondan sonraki vlogda diyorum ya, partta yaparız. Ben neyse babaannemleri çağırmaya gittim. Babaannemler tam geliyormuşmuş, yoldaymışmışlar. Evet, burası çok komik. Yol iki taraflı olduğundan bir tarafta amcam, ben, babaannem, diğer tarafta da dedem, kuzenim ve yengem mevcuttu. Ben kuzenimin yanına deşmek için sağıma soluma baktım. Geçerken yolun ortasındaydım. Ee, bir tane motor geldi. Motor beni çarptı ve ben de yere düştüm. O an bayıldım. Tanlar içinde yatıyordum. Komik olan taraf şu ki sağıma soluma batıp motorun bana görmemesi benim de motor görmeme olmuştu.
Benim ben.
Komik tarafı bu. Şimdi anımızdan vazgeçiyoruz ve e, şimdi tavanı yapmaya başlayacağız. Tavan bu kadar küçük. Bunu devam ettireceğiz arkadaşlar. Buraları Buraları yaptım, yapıyoruz bu şekilde. Buralarda konuşmamaya karar verdim. Çünkü fazla konuşulacak bir şey bulamıyorum. O, o e, yüzden size iyi seyirler. Evet, çitlerimizi de e, çektik. Tavanımızı da yaptık. Bazı yerlerde boşluk kalmış. Onları da ben tamamlıyorum. Sonunda balkonumuz tamamlandı. Dizaynını dediğim gibi ya bundan sonraki partta ya da ondan sonraki partta tamamlayacağız. Sesim titredi. Balkonumuz bu şekilde oldu. Bence çok güzel oldu. Kapılar, camlar, tavan, yer, üst, köşe, sağ, alt, üst, müst, her tarafı çok güzel oldu bence. Kapılarda bir hata var, işte onları düzeltiyorum burada da. Bence balkonum, evim çok güzel oldu. Bir sonraki partta bir tane çocuk odasını tamamlayacağız. O çocuk odasını da başta bir vlogda, yani bundan sonraki vlogda tamamlayacağız. Mutfağımız ve oturma odamız, odamın, odamız tamamen bitmiştir. Bitmiş bulunmakta. Ama bir şey daha yapmaya karar verdim. O da ne biliyor musunuz? Ee, oturma odası kısmına bir yemek masası, yani mutfaktaki adam mutfak tezgahından farklı farklı bir yemek masası daha yapmaya karar verdim. Onu yapacağız sizle beraber şimdi. Ee, pardon pardon ondan öncesinde duvarlarıma şekil veriyorum.
Duvarlarımızı da tamamladık. Tapımızı da yaptı. Tapımız da bu şekilde. Tapımızın yerini değiştirdik yani. Bu şekilde oldu tapımız. Şimdi e, tapımızın önünde bir halı vardı biliyorsunuz. Şimdi onu yapacağız, tamamlayacağız. Masayı ne zaman yapıyoruz? Hadi masa tasımını delelim artık. Masa neredesin? Masa yapmaya başlıyoruz. Burayı da hızlandıracağım. Şimdi hemen size yapılışını anlatayım hemen. Videoda gördüğünüz gibi çiçeklerimi yerleştireceğim. Üstüne halı tamamlayacağım. Kenarlarına küçük taş bloklarından koyacağım ve masamız hazır olacak. Masamızı da tamamladık. Evet, videomuzun sonu artık. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Evimin dıştan görünüşü de bu. Bir önceki partta da dedim, evimi denizin üstüne yaptım. Görüşmek üzere, öptüm.